Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda yine iki şiş çok kolay örgü model anlatımı yapacağım. Fare dişi modelini anlatacağım. Bu modeli daha önceki kanalımda anlatmıştım. Bu kanalımda da olsun istedim. Kanalıma girdiğinizde bütün modelleri bulmanızı istiyorum. O yüzden bu kanal içinde fare dişi modelinin videosunu çekiyorum. Model yapımına geçmeden önce YouTube kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Paylaşacağım yeni videolardan anında haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapılışına geçebiliriz. Modelim için 3,5 numaralı şiş kullanıyorum. 250 metre uzunluğunda anti-pilling ip kullanıyorum. Nako Elite Baby. Modelimiz için 3,5 numaralı şişime 15 ilmek attım. İlmek sayımızın tek sayı olması gerekiyor. O yüzden 15 ilmek attım. İlk sıramızı örmeye geçiyorum. Modelin birinci sırasını ön yüzde örüyorum. İlk ilmeği ters olarak örüyorum. Modele başlarken ilk ilmeği ters olarak örüyorum. Sonraki sıralarda örmeden alacağım. Modelin birinci sırasını ön yüzde düz olarak örüyoruz. Model 4 sıradan oluşan bir model. Her 4 sırada bir modeli tekrarlıyoruz. Modelde kaydırma yapmadan sıralı olarak tekrarlıyoruz. Bu model benim en sevdiğim modellerden bir tanesi. Her türlü bebek örgülerine çok yakışıyor. Hem bebek hırkalarında hem de bebek yeleklerinde çok güzel duruyor. Hem de çok kullanışlı bir model. Şimdi arka yüze modelimizin ikinci sırasını örmeye geçtim. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci sırada bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz.
Ters ve düz örgüyü örebilen tüm örgü severler bu modeli rahatlıkla örebilirler. Sıra sonunda bir ilmeğim kaldı. Sondaki ilmeği düz olarak örüp ön yüze modelimizin 3. sırasını örmeye geçiyorum. Modelimizin 3. sırasında ilk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonundaki ilmeği düz olarak örüp modelimizin 3. sırasını tamamladım. Ön yüzde tamamladım. Şimdi modelde arka yüze 4. sırayı örmeye geçiyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeği ters olarak örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bir ilmek düz öreceğim. Fakat ilmeği normal örmüş olduğumuz gibi değil de alttaki boşluğun içerisine girerek düz olarak örüyoruz. Bir ilmek ters. İpimi arkaya alıyorum. Bir ilmek düz öreceğim. Düzümüzü normal ördüğümüz gibi değil, alttan ilmeğin içerisine girerek düz olarak örüyoruz. Modelimizin son sırasında arka yüzdeyiz. Bir ters bir düz olarak örüyoruz. Tersleri normal örmüş olduğumuz gibi düzleri ilmeğin içine girerek düz olarak örüyoruz. Bir ters bir düz olarak devam ediyoruz. Tersleri normal ördüğümüz gibi düzleri ise ilmeğin içerisine girerek düz olarak örüyoruz. Sondaki ilmeği düz olarak örüp ön yüze geçiyorum. Şimdi tekrar birinci sıradan örmeye başlıyoruz. Her 4 sırada bir modeli tekrarlıyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmekleri düz olarak örüyorum. Modelin birinci sırasını ön yüzde düz olarak örüyoruz. Şimdi modelde ikinci sırayı örmeye arka yüze geçiyorum. Arka yüzde ilk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. Sıra sonunda bir ilmeğimiz kalana kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim.
Bütün ilmekleri ters olarak ördüm. Sondaki ilmeği düz olarak örüp sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze modelimizin 3. sırasını örmeye geçiyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmekleri düz olarak örüyorum. Model ilerledikçe kendisini gösteren bir model. Sıra sonundaki ilmeği düz olarak örüp arka yüze modelin 4. sırasını örmeye geçiyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ters, bir düz olarak örmeye devam edeceğiz. Ters ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi bu şekilde değil de ilmeğin içerisine batarak düz olarak örüyoruz. Bir ters, ilmeğin içine batarak bir düz. Bir ilmek ters örüp ipimizi arkaya alıp ilmeğin içerisine batarak düz olarak örüyoruz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz olarak modelde dördüncü sırayı, yani modelin son sırasını tamamlamış oluyoruz. Sondaki ilmeği de düz olarak örüyorum. Ön yüze geçiyorum. Tekrar birinci sıradan modeli örmeye devam ediyoruz. Modelin birinci sırasını örüyorum. Modelimizin birinci sırasını düz olarak örüyoruz. Tekrar göstereyim. Modeli bir kez daha birlikte örelim. Modelin birinci sırasını düz olarak ördüm. Şimdi ikinci sırasını örmeye geçiyorum. İkinci sırasını ters olarak örüyoruz. İkinci sıramızı ters örerek tamamladım. Sondaki ilmeği düz olarak örüp modelin üçüncü sırasını örmeye geçiyorum. Üçüncü sıramızı yine düz olarak örüyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sondaki ilmeğimi düz olarak örüp tamamladım. Şimdi modelde son sırayı arka yüzde örmeye geçiyorum. İlk ilmeği örmeden alıp ikinci ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz öreceğim. İlmeğin içerisine batarak düz olarak örüyorum. Bir ilmek ters, Bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Tersleri normal örmüş olduğumuz gibi örüyoruz. Düzleri ise ilmeğin içerisine batarak düz olarak örüyoruz. Sıralamamız bu şekilde. Bir ters, bir düz. Modelin dördüncü sırasını arka yüzde tamamladım. Modelde kendisini gösterdi arkadaşlar. Modelimizin önden görüntüsü böyle. Arkadan görüntüsü ise böyle. Ben daha önce de büyük bir parça çalışmıştım. Onu da sizlere göstereyim. Büyük bir parçada model kendisini tabii ki daha güzel gösteriyor. Yeleklerde ve hırkalarda çok yakışan bir model. Arkasında göstereyim. Hem de çok kolay ve kullanışlı. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Beğeni yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki model videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.